Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşler çok soruyorlar bu namaza yetiştiğimiz zaman nasıl yapacağız? Kitaplarda var ama millet kitap okumuyor. Ancak Facebook'tan, internetten kafasına göre takılıyor. O yüzden kısa böyle videolarla cevap vermeyi düşünüyoruz. Namaza geldiğimiz zaman önce imamı hangi halde yakaladık? İnşallah erken gelelim ki imamı ilk tekbirde yakalayalım. Çok büyük sevabı vardır. O namazın hangi namazı? Onun farz namazı tabii konuşuyoruz cemaatle. O namazın niyetini kalbimizden yaparak hazırlanıyoruz ve hemen imama Allahu Ekber diyerek uyuyoruz. İmam baştan başlamışsa zaten sorun yok. İmamı yakalamanın sınırı neresidir? Rükûdur. İmamı rükûda yakaladığın zaman hemen tekbir alıp imama uyarak rükûda imamla beraber olduğun zaman, yani imam eğildiği zaman sen de eğilmiş olarak imamı peşinden böyle yakaladığın zaman imam doğrulurken sen eğilsen olmaz. Yani Semiyallahu limen hamide semiya diye söylemeye başlayınca imam belini doğrultmaya başlayınca o rekatı kaçırmış oluyorsun artık. Namaza girsen bile o rekatı kılmamış sayılıyorsun. Onu sonradan tamamlayacaksın. İmam rükûda yakaladığın zaman yani hiç olmazsa bir Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim diyecek kadar imamın rükûda bulduğun zaman o rekatı yakalamış oluyorsun. Dolayısıyla namazını ona göre hesap edeceksin. İmamla ne kıldın? Dört rekat namazla imamla dört rekat kılmış oldun. O zaman tamam. E, İmamla dört rekat kılamadın da üç rekat kıldın. Ne olacak? Selamdan sonra kalkıp bir rekat tamamlayacaksın. Tabi o senin rekatın baştan kaçan bir rekat olduğu için o rekatta ne var? Subhane'den başlayıp yapacaksın. Fatiha'dan sonra bir sure okuyacaksın. Zamm-ı sure. Ondan sonra selam vereceksin. Demek ki noksan ne noksansa onu tamamlayacağız. Mesela üçüncü, ikinci rekatta gelsek, imamı rükuda yakalasak o rekatı kılmış oluruz. O rekatı kılmış oluyoruz. E, o zaman bir rekat ilave edeceğiz. İkinci rekatta geldik ama imamı rükuda yakalayamadık. O zaman iki rekat kaçırmış oluruz. Selamdan sonra ne yapacağız? Kalkıp iki rekat müstakil kılacağız ve Sübhaneke'den başlayıp Elham'dan sonra, Fatiha'dan sonra yani Zamm-ı Sure okuyacağız. Bu şekilde iki rekat kılacağız. Böylece dört rekat tamamlayacağız. Üçüncü rekatta gelsek ve imamı baştan yakalasak gene aynı şekilde oluyor. Yani demin söylediğim gibi oluyor. Çünkü iki rekat kılmış oluyorsun. iki rekat kalıyor. Ama üçüncü rekatta geldiğin zaman imamı rükûda yakalayamadın. O rekatı kaçırdın. Dolayısıyla ne olmuş oluyorsun? O zaman tek rekat kılmış oluyorsun. Yani son dört rekatı, dördüncü rekatı kılmış oluyorsun sanki. O dördüncü rekatı kıldıktan sonra selam verilince sen kalkıyorsun. Bir rekat kılıyorsun. Senin bir rekatın namazın ilk başındaki rekattır. Orada Sübhaneke'den başlayacaksın. Fatiha, Zamm-ı Sure okuyacaksın ve oturacaksın. Niye? Çünkü bir rekat kılmıştın. Şimdi bir rekat daha kılınca iki rekatta bir oturması lazım. İkinci rekat oturdun. Bir rekat kılıyorsun. Bir rekat kılınca senin namazın iki rekat olmuş oluyor. Oturuyorsun, ettehiyyatı okuyorsun. Tekrar kalkıyorsun. Yine Fatiha'dan sonra Zamm-ı Sure okuyorsun. Çünkü senin baş taraftaki kaç-, kaçırmış olduğun rekattan ikinci rekat olmuş oluyor bu. Onun şeyinde sure var çünkü zamm-ı sure var. Kıraat var orada. Onu da okuduktan sonra rükû, secde falan yapıyorsun. Kalkıyorsun. Bir rekatta kılıyorsun. Oturmadan tabii bu sefer. Böylece o rekatta sadece Fatiha okuyorsun. Ondan sonra oturup selam veriyorsun. Demek ki kıldığın, imamla kıldığın rekatta kıraat yoktu. Sen kalkıyorsun. İki rekat kıraatla beraber kılıyorsun. Son rekatında kıraat yok. Bu şekildedir. Yalnız bir rekat imamla kıldıysan sen kendin kılarken bir rekat daha kılınca hemen namazın ne olmuş oluyor? İki rekatı tamamlamış oluyor. Oturman lazım. İki rekatta bir oturulacak. Bunu dikkat etmek lazım. Yani sonradan gelen kişi kıldığı rekatlar ikişer ikişer olduğu zaman oturması lazım. Akşam namazında da aynı şekilde ikinci rekatta gelsen, imamı rüküde yakalasan o rekatı imamla kılmış sayılırsın. Ne yaparsın? Sadece son rekattan sonra kalkıp bir rekat kılarsın. O bir rekatta tabii ki Sübhaneke okuman lazım. Fatiha ve Zamm-ı Sure okuman lazım. Yani kaçırdığın rekat bir rekat olduğu için onu tamamlayacaksın. Son rekatta gelsen, üçüncü rekatta, o zaman son rekattan sonra kalkıp iki rekat daha kılacaksın. Yalnız imamla son rekatı kılmışsan kılacağın iki rekat ne olacak? Birinci rekattan sonra oturman lazım. İlk kıldığınla beraber bir rekat daha kılınca iki rekat kıldığın için oturacaksın, kalkacaksın, sonra bir rekat daha kılacaksın. Ve o son iki rekatta kıraat yapacaksın. Böylece üç rekat namazda üç defa oturmuş olursun. Kunut namazını mesela imamla kılarken cemaatle Ramazan'da kunut, onda kunut var. E, vitir vacip namazını kılarken Ramazan'da cemaatle kılınıyor. Geç geldiğini düşün. Orada kaçırdığın rekatı kılarken yalnız imamla beraber kunut yapmışsan kunut yapmış oluyorsun. Kaçırdığın rekatları tamamlarsın sonradan. Orada daha kunut yok. Tek kunutla beraber kılmış oluyorsun. Yani biraz dikkat edersek anlaşılmış olur ve mesela öğle namazına geç gelen bir kişi imamla beraber diyelim iki rekat kaçırmış. Onu ka- ilave kaza etti, kıldı yani. Namazdan sonra tamamladı onu peşinden. Bu şekilde namaz bitirdikten sonra ilk sünneti önce kılar, sonra ikinci sünneti kılar. Sırası böyledir. Ha, sonra, önce son sünneti kılıp da daha sonra ilk sünneti kılsa da olabilir ama sıraya takip edersen ilk sünneti önce kılar, sonra son sünneti kılar. Böyle diyorlar. Bunlar da böyle kaçıran kişinin, yani namaza geç gelen kişinin dikkat edeceği hususlardır. Niyeti unutmamak lazım. Niyet ile tekbir arasında bir iş yapmamak lazım. Niyet ettin, aklına geldi telefon açıktı, tuttun telefonu sessize aldın falan filan. O arada iş yaptın. Olmadı. Tekrar niyet etmen lazım. Veya işte niyet ettin, o sonra burnuna bir şey oldu. Burnunu çekeyim dedin. Burnunu temizlemeye uğraştın. O sırada tekrar namaza girmek istiyorsun. Ne oldu? Arada iş oldu. Dolayısıyla niyetin namaza eklenmesi, tekbire eklenmesi lazım. Niyetini tekbire ekleyeceksin. O şekilde yapacaksın ve niyette de namazın hangi namazın farz ise onu Düşünerek, bunu kastederek ve imama uydum, uydum ama diyerek cemaate uyulur. Aksi takdirde aklın başka yerde, dilin başka yerde karışır. O yüzden niyet kalptendir. Kalp hazır olması lazım. Rekatları dikkat edelim. Ettehiyyat'a yetiştiğin zaman, ettehiyyat'a yetiştiğin zaman namazın o rekatını kaçırmış oluyorsun. Ama namaz yetiş, yetişmiş oluyorsun mesela. Son rekatta ettehiyyata oturmuş imam. Sen de geldin, baktın ki cemaat var. Hemen tekbir al, tekbir alıp oturuyorsun. Ettehiyyatı okursun, beklersin. Bakalım ne olur. İmam selam verirse anlıyorsun ki namazın sonudur. Selam vermezse kalkarsan anlarsın ki ilk oturuştur. Buna göre kalan kısımda tamamlayacaksın. Tabi sessiz namazlarda imama tabi olduğumuz zaman hemen Sübhaneke'yi okumamız lazım. Sessiz namazlarda imamı dinleyeceğimiz için onu ya sükût ettiği zaman da ya da diğer rekata kalktığı zaman da veya sen kendin namazı tamamlayacağın zamanki rekatlarda Sübhaneke'yi okuman lazım. Namazda noksanlık olmayacak. Velhamdülillah.